Devam et. Hadi öyle öyle yürüsene ne olursun.
Gel Keko'yu göstereceğim sana.
Keko dedim diye keko gibi yürüyormuş. Hava soğumuş.
Zincirim nerede benim? Ne yapayım ben? Çirkin.
Ben ulan bütün yolu böyle yürüyüp beni rezil edecek.
Evet başladık. Nereye gidiyoruz söylemiyorum.
Ama ben bir haftadır spor yapmamanın acısını şu yokuş çıkarken
Kasımpaşa değil. Kasımpaşa'dan daha yakın bir yere gidiyoruz. Benim gençliğimden beri en sevdiğim yer. Oha ne güzel duruyor lan arkası. Şş, sanki şeydeyiz ha.
dönemedim. Nerede?
Polonya. Sanki Danimarka, sanki Paris. Ha?
Ah evet bir saniye.
Ama Karaköy, bak şuradan tabeladan görün. Karaköy, Beşiktaş, Beyoğlu falan filan.
Çok sıcakladım.
Şu kızın sorularını gördükten sonra, duyduktan sonra ben söylüyorum anlamıyor. Düzgünce uyarıyorum yine anlamıyor. Yani buna iyi niyeti suistimal diyoruz.
Senin yaptığına da kekoluk diyoruz.
Buna ve kekoluk mekoluk kardeşim.
Evet. Öyle diyoruz.
Burası Türkiye. Bura yani sen daha laikliğini koruyamamışsın. Bana kendi çapında burada seküler kadın hareketleri yapmana gerek yok.
Ay karşı yoldan yürüyebilir misin? Paçalarım ıslanacak.
Alayım mı sana kaktüs falan?
Limon ağacı ne güzel gözüküyor.
Alayım mı sana kaktüs? Bak sen de ben.
Hani?
Bak.
Ha evet.
Kim bu?
Sen de baksana.
Buyur şöyle karttan vereyim.
Senin yüzünden var ya.
Ya tam bir ya tam bir şu surata eşkale bak ya, tam insanlıktan nasibini almamış bir hipopotam. Ya sen nesin ya? Yani sen uzaydan direkt iniş mi yaptın meteor gibi? Her şeyden dün mü haberi oldu senin ya?
Evet. Tam olarak öyle efendim.
Hiç mi bir şey, hiç mi öğrenemiyorsun ya?
Sessiz ol. Sessiz ol.
Sıfır mı amına koyayım?
Gerizekalı, sessiz ol.
E hani bahane utanmıyordun amına koyayım hiçbir şeyden.
Senin sesini mi dinleyecek millet?
Yani hiçbir şeyden utanmıyordun amına koyayım.
Yandaki çocukla kapışıyorsun resmen ya.
Ne?
Ses konusunda yandaki çocukla kapışıyorsun.
Kim o?
Şarkı söylüyor.
Neymiş? Kısır söylemişim. O kadar şeyin arasında kısır söylemişim. Yani bir beş dakika seni bekledim abi. Bir şeyler söylersin diye belki.
Alo. Ya evet şey e, karşıda
Bezelye kısır. Trendyol'a ya.
teşekkür ederim. Şey e, üzerine kodu yazdım, iade kodunu. Ad soyad bir de T C yaz diye bildirim gelmişti.
Güzel bir yemek.
Hepsini yazdım. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Yani bakkalı da meşgul ediyor, Trendyol'u da meşgul ediyor. Yani beni meşgul ediyor. Ya abi yani sadece kendini düşünen. Şuna bak, kısır yani. O kadar şeyin içinden sen söyleseydin abi. Sen niye söylemedin?
Hmm. Beğendi mamayı.
Zaten. Yani iki yüz elli gram beyni var. Benim beş gram beynimle dalga geçiyor. Ne? Çıktık vlog çekmeye, diyor ki bana. Ne çekeceğim ki? Çekecek bir şey yok diyor. Arka plan çok kötü diyor. Hı. Hı? Yemiyor abi.
Yemeği bitirmişim, bana ne vereceksin diyor.
Böyle yerlere getiriyorum. Daha yemeğin bile kıymetini bilmiyor. Yediği şeyin, yemediği şeyin kıymetini bilmiyor.
Midem kötü oldu, o yüzden yemedim. Yemeğe bir şey demedim.
Kaç tuttu?
üç yüz falan tutmuştur.
Yok yok, demin söylediğin şeyi söyle.
bin mi tuttu?
<laughs>
Sen salaksın. Bu bir enayiliktir, ben sana söyleyeyim. Bezelye pilav, semizotu ve kısır için bu bir enayiliktir.
Ha. Niye? Ama gayet güzel malzeme abi, güzel ürün abi.
Ama manyak mısın? E zaten iki kaşık koymuşlar her şeyden, öyle şey olur mu?
<laughs> Tek tabağa koymuşlar.
Gitseydik şurada kebap yes kebap yeseydik amına.
Çünkü değerli abi. Bunlar değerli.
Ya siktir. Kazıklandım demiyor, değerli diyor. Doğru söyle, beni sinirlendirme. Ben akşam yapacaktım bir sürü meze, malzemeler bu kadar tutmuyor. bin üç yüz iki yüz doksan lira.
Kaç lira tuttu? üç yüz elli lira tuttu. Burası da böyle garip bir konsepti olan bir şey. Tatlıcı. Puf.
<laughs> Ne çekiyor acaba?
Törpülenmiş tırnaklar, güçsüzdüm ben de anlam.
Ah. Bir kas gevşetici.
Amcamın, amcamın pul koleksiyonu vardı. Buraya getirsem acaba halleder miyiz? Yürü. Hah, Galata Galata dedi. Bok. Geldik. Ah, hiç de çıkmamış tepesine ezik. O yüzden buraları seviyor. Çıksa diyecek ki. Şimdi soracağız kaç paraymış. Bilet en az bini vardır amına.
Ay ben çıkmak istemiyorum.
Ah, bok var. Sıraya bak sıraya. Louvre'da bunu göremezsin. Paris'te bunu göremezsin.
Ben evime gitmek istiyorum. Bak şurada yazıyor ticketlar. üç yüz elli T L.
Bu ne lan? Bu ne? Kaç? Tramvayı bilet alma şeyi yapmışlar ha. Ya yaratıcılıktan öldüğümüz noktalardayım ya. Yok anasının ama. Evet, böyle bir yer var. Heal your mind, body and soul falan diyor öyle artistik. Kesin AK Partilisiniz değil mi? Hocam ya var ya.
Bu mekanın ne mekanı olduğunu güzel.
Da derine ölüyorum.
Ne kadar uzunsun. Eşitleyemedim kamerayı.
Törpülenmiş tırnaklarım var.
Ne yazıyor? Anlatamıyorum. Orhan Veli.
Ya ne kadar güzel gözüküyor ha?
Senin istediğin bezelerden var.
Güzel gözüküyor ama
Ve içeriden çok tatlılar.
sanki bir sıkıntı var gibi ya.
Ama bunlar büyümüş, çok bebek değildi.
Ya şu siyahı al işte.
Ama nasıl ayıracağız ki?
Şu ısıran bak şu.
Evet.
Isıran var ya. Hadi.
Ama bunlar büyümüş, çok bebek değildi.
İki saat oldu gelemedi hala. Hadi ya.
Dizim ağrıyor ya.
Ne?
Dizim ağrıyor aşağı.
Ağrımayan yerini söyle bana.
Her yerim ağrıyor. Hadi gidelim.
Bir tanem. Ne yapıyor?
İniyorum, iniyorum dümdüz aşağı.
Hayır.
Ha? Yukarı mı çıkayım? Hadi. Üç bin saat oldu. Benim fotoğrafımı çekiyorsun sancaklar ya.
Kaza olmuş herhalde. Arkada trafik. Pardon.
Sorun değil.
<laughs>
Yok.
Çünkü rahmetinle ayrı durana.
Bu ne oğlum?
Müminler İslam'a karşı durana.
İyi artık saat yok.
Meğer büyük bir baronu çekiyordum şu an. Yıllar sonra benim telefonumdan gözükecek değil mi?
Bir tane. Ne? Yapma.
Bak bak. Şş.
Tamam. Yeter.
Easter'ı kutlarız. Türkçesi Paskalya.
Sert çikolata değil o. Sever misin limonlu? Şuradan bir yalasana.
Hiç sevmem.
Çok güzel bir şey. Bak içinde şey var, dolgu. İçini bir hüplet.
Ee,
Pişman mısın? Yanlış olduğunu düşünüyor musun?
Yanlış. Bu, bu fena bu.
Bu saatte açılır yayın. Abi açamıyorum ya. Çok kötüyüm. Bütün beynim sümük dolu. Aa, her yerim ağrıyor.
Bak ısırıyorum seni.
Bir anda anafilaktik şok ve ölüm.
Bir daha yap bakayım.
Dişim dondu ya.
Hiç pişman değilim senin olmaktan. Hiç pişman değilim beni kırmandan. Beni kırmandan.